Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator'da traktör modlarının part ikisini çekeceğiz. Hemen yeni yüklediğim modlara bakalım. Küçük traktörlere giriyoruz. En sona doğru bir yol alacağız bu şekilde. Şimdi ne yükledim? Başak yükledim. Hemen bakalım. Bunu Anadolu mod ekibi şey yapmış. Ve bu Erkuntu ve şu Tümosan seksen seksen beşte yine nereden Anadolu mod ekibi yapmışlar arkadaşlar. Ben söylemeyi unuttum onları. Şimdi burada başağımız var. Çok incelemedim mod yüklerken ama umarım bir sıkıntısı yoktur. Kırmızı olsun. Yine diğer orası beyaz kalsın. Hangi renkse o renk kalsın. Düzenleme diyor hemen. Hidrolik koyalım. Trailer Nokia, Nokia olsun. Klasik iki, Klasik üç, Klasik Klasik üç olsun. Yıldızlı. Yıldızlı olsun, çok güzel oldu. Çamurluklu, çamurluksuz. Arka çamurluk olsun. Ön yükleyici yerine gerek yok. Ama bunu böyle alıyoruz. Koyduk yerine. Yeni yüklediğimiz modlardan başka hemen bakalım. Ne var burada? T S serisi var. Şöyle açalım hızlı bir şekilde bunu da. Hemen no fenders, fender ekleyelim. All fenders ekleyelim. Yok diyor. Standart olmaz. Müşterek diyor. iki V'de yakışır buna aslında. Böyle dursun. Motor kurulumu da direkt bu şekilde. Turbo, Fiatagri falan filan bir şeyler yazıyor. Bak. Ön yükleyicinin hiç gerek yok. Bunu da böyle alıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Ve Tümosan seksen bir sıfır beş var şimdi elimizde. Tekerlekler Özka diyor. Evet, bu modu da galiba Anadolu Türkiye yapmıştı. Onu kim yaptı hatırlamıyorum. Bakmadım. Siyah olsun şöyle. Evet, tamam, çok güzel. Bayrak ve tampon diyor.
Bayraklar ve tampon çok güzel oldu. Modifiyeli mi olsun bakalım. Zahmet tatmaya rahmetin bereketini, an-, rahmetin lezzetini anlayamaz. Böyle olsun. Çünkü hepsinde böyle yazıyor. yüz yirmi beş H P oluyor arkadaşlar maksimum. Çok güzel. Ona da hiç gerek yok. Başka bir şey yok. Onu da böyle alalım. Türk, Türk Fiat var arkadaşlar elimizde. Tek çeker diyor. Çift çeker diyor. Ben tek çeker olsun diye aldım. Yolcu koltukları ikisi, iki türlü de mi olsa şöyle yapılır bakalım bir. Olabilir, mantıklı aslında. Bu sefer de ne? Petlas şey, New Holland da değil. Klasik Türk Fiat olsun, çok güzel oldu. Oturma yerlerini kaldırsana. Evet. Türk Fiat dedik. elli, kırk altı, elli beş, elli altı, elli beş, altmış altı, altmış. altmış, elli altı, altmış, altmış altı, altmış beş, kırk altı. altmış beş, kırk altıyı ben gerçek hayatta da sürdüm ama dur bakalım devam edelim. altmış beş, elli altı. Hiçbir şey değişmiyor mu ya? yetmişlerde yetmiş H P oluyor işte. altmış beş, kırk altı alacağım. kırk altı S güzel tampon diyor. Bakalım. Bu da Anadolu. Anadolu Türk ekibinin olması lazım. Evde evlat, tarlada Türk Fiat. Vay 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 vay. Tamponlu olsun arkadaşlar, güzel oldu. Klasik kaput, siyah kaput, mavi kaput. Klasik olsun. Fiat sesi, T beş sesi, Fiat sesi. Fiat sesi olsun. Çamurluk klasik diyor. Hiç olmasın. Tam böyle olsun. Başka bir şey yok. Bunu da böyle alıyoruz arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Ne alıyoruz? Devam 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 devam. Burada ne var? Burada Fiatagri var. Bir tane. Hemen bakın şu şekilde çok güzel. Fiatagri Turbo D T bir şey bir şey yazıyor. Şimdi hemen düzenleme standart diyor. Ön ağırlık şöyle koyalım. Tekerlek Michelin diyor. Trelleborg diyor. Trelleborg alıp geniş lastik koyabilirim. Tasarım olarak All, hepsi olsun. Ne oldu anlamadım ama hepsi olsun. Bunu bu şekilde alıyoruz. Başka bir mod yüklemiş miyim? Evet, bir tane daha modumuz var ama en sona saklamadım daha doğrusu. Sırası en sona geldi. İşte bu. Bu çılgın bir şey gerçekten. Gördüğünüz üzere kasayı otonomuz. Değil, dehşet bir şey bu. Merak ettim, yükledim. Bunu da bu şekilde alıyoruz. Evet, ilk traktörümüzden başlıyoruz. Başak. Sesi çok güzel. Modun herhangi bir özelliği yok. Mod bu kadar arkadaşlar. Şöyle hemen şuraya koyalım. Yani yerine doğru uçalım arkadaşlar. T S serisi almıştık bir tane de iki çeker. Bunun herhangi bir özelliği var. Bunun herhangi bir özelliği yokmuş arkadaşlar. Çok güzel. Kamyon bir geçse çok iyi olacak. Bir git be kardeş. Sesi güzel aslında. Sesini anlamaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Gerçekle alakası var mı yok bilmiyorum ama onun sesi de çok hoşuma gitti. Hemen diğerine devam edelim. Tümosan seksen bir sıfır beş. Türk Boğası Atatürk Anadolu Modaki bir T R yapmış bunu. Gerçekten ellerine kollarına sağlık, çok güzel mod yapıyorlar. Ben çok seviyorum yani yaptıkları modları, özellikle Erkunt. Ama bunda hiçbir özellik yok. Böyle bir şey. Yine arkadaşlar modların linklerini aşağıda bulabilirsiniz ama bazı linklerde şey var, bazı sıkı, sıkıntı değil de şey yapabilir size. Yani aklınız kalmasın. Girdiğiniz zaman arka planda başka siteler açabilir kendi kendine. O konuda biraz tedirgin oldum ben de ama ya genelde bir sıkıntı çıkmıyor. Direkt hiçbir şeye tıklamayıp kapatırsanız o arkadaşların sayfaları hiçbir sıkıntı olmadan modlarınızı kullanabilirsiniz. Çünkü çoğu siteye girdiğiniz zaman arkada saçma sapan şeyler açıyor kaçak sitelerde. Of. Evet arkadaşlar, bu sesi benziyor aslında ama bilmiyorum. Yine de güzelmiş. Sesi bayağı benziyor bu arada.
Durduğu yerde sesi gaz verince bir değişik ses geliyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, modlarda link verdiğim zaman arka planda şey açılabilir. Herhangi bir şekilde virüs tehlikesi yok. Olsaydı şey olmaz zaten. Ben o modu yüklemezdim. O linkten yüklemezdim. Başka bir link bulurdum. Yırtıl dedim, bu ne oğlum? Düzeltmeye çalıştım da olmadı. Sesi bir garip. Ben arkadaşlar modların birkaç tanesi şeyden, mod up'tan, o, o konuda sıkıntınız olmasın. Olmayan yerlere de arkadan şey açıyor. Onda da şey yapma. Bir dakika. Ben burada değilim ama. Çok çok karizmatik bir traktör gerçekten. Oo, sese bak, inanamıyorum. Bu ne oğlum? Evet, tabii iki tekerlekli olduğundan dolayı takla. Gerçekten çok iyi bu arada. Aşağı gösterdiğim gibi modlar böyle. Ee, bak tekrar şöyle en baştan bir göstereyim şöyle. Baş, dur, yanlış, yanlışa bindik, yanlışa bindik, yanlışa bindik. Başak modumuz. Daha sonrasında New Holland T S yüz on beş modumuz. seksen bir sıfır beş modumuz. Gördüğünüz üzere altmış beş kırk altı S ya da kaç yapmak isterseniz o kadar oraya kadar gidiyor yani. Daha sonrasında bir Fiatagri'miz var. yüz seksen doksan. Bunlar niye buraya tutuyor ki gereksiz yere? Neyse arkadaşlar, bu modda sesinde bir sıkıntı var. Bu modu daha önce bir yerde görmüştüm ve sesi hiç böyle değildi. Çok daha güzeldi. Ama olsun, bu da bir şeydir. Korna. Hı, yok abi, aynı, tamam. Bunun kornası yani aynı. Arkadaşlar şöyle çok gerçekten harika bir mod. Ben bu modu çok sevdim arkadaşlar, özellikle şu kase modu çok çok cool'dur yalnız arkadaşlar. Ondan sonra şu Tümosan ve tabii ki de şu göz bebeğimiz. Bunlarla seri, bir önceki videoda sorduğum seriyi çekebilirim arkadaşlar gerçekten. Eğer istiyorsanız yazabilirsiniz. O seriyi çekmemi istiyorsanız. Biçer biber modlarımızı da göstermiştim daha önceki videolarda. Ona da şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şurada olması lazım. Bak mouse'la gösteriyorum. Şurası olması lazım. O haritadaki karışıklığı nedenini sormayın arkadaşlar. Boş verin. Ondan sonra başka işte bu ortam bu yani. Gerçekten oynanır bu modlarla. Dediğim gibi sanırım şu bu modun ve şu modun, evet şu, şu iki modun yüklenişinde arkada salak saçma sayfalar açabilir. Bir tanesinde demin ben de Ütopya açtı. Ve bir tane daha bir yer açtı da neresi açtı bilmiyorum. Ben hiçbir yere tıklamadan direkt kapattım. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten virüslü olsaydı benim bilgisayarda şey var. M C F Web Advisor var. Herhangi bir şekilde yüklenen şeyde virüs bulduğu zaman şey yapabiliyorsunuz, yani iptal edebiliyorsunuz. Yani siz hesaba girme şey şeye girmeden önce taranıyor diyor virüsler falan. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Çıkarsa da benden iyi arkadaşlar, yani ne diyeyim. Bende çıkmadı. Bende çıkmazsa size de çıkmaz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay, ne bileyim arkadaşlar yani. yirmi ikide çıkıyormuş pazartesi günü. Artık on dokuzu kimse izlemez. Ben de çekemeyeceğim yirmi iki. Ama cracklisini bulup yükleyip çekebilirim belki. Bilmiyorum. Cracklisini buldum yükleyeceğim de güncelleme geldiğinde nasıl güncelleyeceğim? Onu hiç bilmiyorum işte. Ama bir yolunu bulurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.